Siyasette hançerlenme tartışması bir kez daha gündemde. Hatırlayacaksınız, C H P'nin eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu e, kongre konuşmasında sırtımızdan hançerlendik ve o hançerlerle yürümeye çalıştık seçim döneminde diye sitem etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da grup toplantısında muhalefetteki hançerlenme ve işte bu meselelerle ilgili tartışmalara değindi. Açık söylemek gerekirse Erdoğan, hani biz muhalefetteki bu tartışmaları yüzümüz kızararak izliyoruz diye söyledi. Aynı zamanda da millet artık bu hançer siyasetinden bıktı mesajları verdi. Şimdi e, C H P lideri Özgür Özel bir hamle yaptı. E, anladığımız kadarıyla İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'le bir görüşme yapacaklar. Fakat burada hani bir ittifaktan çok bir işbirliği söz konusu olacak gibi. Şimdi Akşener işte hançerlendik mesajlarının benzerlerini grup toplantısına vermeye devam ediyordu. Aynı zamanda da yani dik duracağını ve asla bir daha artık ittifaklara e, mes- e, mesafeli olduğunu ve ittifaklara yaklaşmayacağını söylüyordu ama açıkçası hani onun da sırtından hançerlendik hissiyatıyla hareket ettiği görülüyor gibi. Hem parti içindeki iddialar, işte karışıklık, istifalar hem de bu süreçte İYİ Parti'nin yara alması ihtimali, yerel seçimi kaybetmesinden bahsediyorum. Akşener de sanki C H P ile işbirliğine zorlayacak gibi. Burada tabii sıkıntı şu. Şimdi baktığınızda Özel'in işte hem Alevi kartını hem Kürt kartını masaya koyduğunu görüyorsunuz. Seçim öncesinde işte bunlar ikinci sınıf insan muamelesi görüyor mesajları vermeye başladı. Ama Kılıçdaroğlu da zaten bu mesajları, bu kartı aslında genel seçimden önce kullanmıştı. Yani bir tekrar söz konusu, birbirlerinin tekrarı gibi Kılıçdaroğlu ve Özel'in yaptığı, paylaştığı açıklamalar, mesajlar verdikleri. O yüzden tekrardan bu kartları masaya sürmek muhalefete kazandırır mı bilmiyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bu süreçle ilgili yeniden İstanbul mesajıyla e, yerel seçim startını verdi gibi ama aday kim olacak sorusu hala gündemde. Erdoğan Bahçeli ile bir görüşme yapıyor. Muhtemelen yerel seçime nasıl gidileceğine dair strateji konuşuluyor. Açık söylemek gerekirse siyaset yavaş yavaş yerel seçim havasına girmiş gibi görünüyor. Biz de takip etmeyi sürdüreceğiz.